Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkideyi nasıl sularız, nasıl besin veririz ve kışa nasıl hazırlarız, kıştan sonra ilkbaharda nasıl çiçek açtırırız, bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten bu yöntemleri kullandığınızda sizin orkideleriniz de hem canlı kalacak hem de çiçek dalı çıkaracak ve çiçeklenecek. Çiçek dalı çıkarması için Eylül, Ekim, yani Ekim ayında, özellikle Ekim ayında bir bakım yapmamız gerekiyor. Kasım, Aralık'ta da yine her ay belli bir bakım yapacağız. Ondan sonra da çiçeklenmesini sağlayacağız. Hem çiçekleri nasıl suladığımı göstereceğim size, hem de besini nasıl verdiğimi anlatacağım. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi ilk olarak besini nasıl veriyorum? Orkideyi ilk aldığımızda arkadaşlar şöyle bir porselen kabın içerisinde oluyor. Tabii ki mecburen şimdi şu şekilde bir orkidemiz var. Özellikle kuru bıraktım, nasıl sulayacağımı göstereceğim. Şöyle kuru bir orkide bu şekilde size geliyor. Tabii ki çiçekli bir şekilde geliyor arkadaşlar. Orkide çiçekli olduğu için üst kısmı daha ağır oluyor. Sadece şöyle plastik bir şişeyle gelirse size hem orkide devrilir, çiçekleri kırılır, hem de hediye geliyor, pahalı bir bitki. Size bu şekilde gelse tabii ki hoşlanmazsınız. O yüzden aslında neyle geliyor? Şöyle bir kapla geliyor. Siz bu kabı size hediye geldikten sonra bunu içerisinden çıkaracaksınız. Çünkü neden? Köklerinin ışık görmesi gerekiyor. Şu köklerinin şurada görüyorsunuz. Köklerinin de ışık görmesi gerekiyor. Hepsinde. Ben mesela geldikten sonra şöyle bir orkide saksısı satılıyor. Şeffaf, daha hoş bir görüntüsü var. Bakın şunların şu köklerinde gün ışığı görmesi gerekiyor. Hemen kendini zaten kök içeriden gün ışığına doğru çıkartır. Ve isterseniz böyle bir saksıya alın ama asla böyle bir saksının içerisinde tutmayın ve içerisinde de su kalmasın. Kalırsa bitki kökleriniz, yani orkidenin kökü çürür. Çünkü orkide hemen hemen her gün gün aşırı sulanmak ister. Sulandığı zaman da içinde de su kalırsa ve kökler de o suyla çok temas ederse orkideniz ölür. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Çok orkide evine gelip orkideyi çok kurutan arkadaşlar var. Benim bu yöntemlerimi uyguladığınızda orkideleriniz hem kurumayacak hem de her sene çiçek açacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Besin vereceğiz. Besin vermek için orkide besini seçiyoruz. Bu şekilde ben aldım. Kapakla kapak ölçümüz bizim ve 1 litre suyumuzu kabımıza alacağız. Kabımıza alıyoruz.
Derince bir kap olmasına dikkat ediyoruz. Şu üstünden şöyle daldırdığımızda üstünü geçecek ve sular şuradan su şuradan geçecek. O şekilde yapmamız gerekiyor. Yoksa olmaz. Şimdi ben 1 litre daha koyacağım. Benim kabım biraz geniş olduğu için 2 litre su koymam gerekiyor. Evet, diğer 1 litreyi de koyuyorum. Şimdi 2 litre, bakın şurada ölçü var, gösteriyor. Şöyle. Şurada diyor ki 1 litreye yarım kapak, 2 litre suya da 2 litre suya da bir kapak yeterli geliyor. Önce çalkalıyoruz ve daha sonra bir kapak olacak şekilde besinimizi, bakın bir kapak 2 litre suyun içine dolduruyorum. İyice karıştıracağız. Orkidelerimizin toprağının iyice kuruduğunu, şu köklerinde iyice beyazladığı zaman yapıyoruz. Şimdi orkidenin saksısını yapraklara değmeyecek şekilde daldırıyorum ve iyice sulanmasını sağlıyorum. Bu daldırma usulüdür. Şimdi köklerinin iyice besini, yapraklara değdirmeyin sakın. Köklere iyice su gelmesini sağlayalım. Şimdi o suyu çekiyor ve geliyor bakın. Bütün köklerin ıslandığından bakın böyle şöyle ben iyice ıslandı. Yapraklara değdirmeyin. Şöyle iyice ıslandığından emin olalım. Bakın yapraklara değdirmeyin sakın. Eğer sıçrarsa da hemen kurutun. Bakın ıslandı. Suyu çekti. Kök uçları, özellikle kök uçları. Diyelim ki sizin şöyle dışarıda kökler var. Oraya da bu besini püskürtme usulü, hemen onu da söyleyeyim size. Püskürtme usulüyle de yapabilirsiniz. Bakın şu havai kökler var. Onlar suyun içinde ıslanmaz. Ona da besinimizi yine yapraklara değmeyecek şekilde şu şekilde havai köklerinizi de sizin daha uzun olabilir. Onları sakın kırıp atmayın. Havai kökler özellikle sulandığında orkideye çok iyi gelir. Bu şekilde sulayabilirsiniz dışarıda kalıyorsa. Buna yeterli. Ve bunu sakın şu şekilde buna koymayın. Çünkü bu içinde su kalırsa şuralara gelen kökleriniz varsa onları çürütür. O yüzden bunun süzülmesini bekleyeceğiz. Şöyle alalım. Bu tarafta süzülsün. Şimdi diğerini daldıracağız. Evet, bu delik olacak, kapağını çıkartmış olacaksınız. Evet, daldırıyoruz. Bakın şuradaki kökler sulanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu kökler daldırdığımızda yukarıya kadar su geliyor. Dediğim gibi yukarıda kalanlara da bu şekilde bakın şurada kökler var. Şöyle yapalım. Bakın şurada kök var. Ona da bu şekilde besinimizi verelim.
İç kısımda kalanlara daldırdığımız yerden bakın şuradaki bitki besini ona geliyor. Evet, bunu da bir süre bekliyoruz. Ve besini aldığından emin oldum. Bir orkidemizi daldıralım. Yalnız onun kapağını unuttuk. Çıkaralım. Kapak olmayacak. Kapaksız bir şekilde. Evet, daldırıyoruz. Biraz bekleyin, havaya çıkabilir suyu çekene kadar. Evet bak şimdi durdu ve suyu yukarıya kadar çekecek. Yapraklara gelmemesine dikkat edin. Ben hatta geldi, kuruttum bu şekilde. Orada besin kalmasın yaprağın üzerinde. Besini kökler alacak. Evet, dediğim gibi eğer suyunuz üste kadar gelmiyorsa siz suyu üzerine dökün. Yani besinli suyu dökün. Ben şimdi öyle yapıyorum. Çünkü bu biraz daha büyük bir saksıydı. Üzerine kadar gelmedi. Ben üzerinden döktüm. Besin verirken bu şekilde suluyorum. Bir çeşit daha sulama var. Onu da nasıl yapıyorum? Ben şimdi onu da göstereceğim. Hemen çeşmenin altına bırakıyorum. Şimdi o şekilde sulamayı da göstereceğim.
Çeşmenin altına tutuyoruz. Bütün kökleri ıslanacak şekilde suluyoruz. Ayrıca yaprak uçlarına da su gezdiriyoruz. Arıtma suyunuz varsa onunla sulayın. Yaprak uçlarına da su değdiriyoruz. Doğal ortamında orkide baş aşağı olduğu için ortasına değil ama yaprak uçlarına su gelecek şekilde de sulamamızı yapabiliriz.
Şimdi bitkimizin aylık besinini verdik. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Evet, 12 saat gündüzde bıraktık. 12 saatte gecede bırakacağız ve bu tarihler Ekim, Kasım, Aralık, hatta gecelerin daha uzun olduğu zaman daha iyi olur. Kendini karanlıkta hissederse daha güzel çiçek açar. Ama siz bu bitkinizi salonda tutuyorsanız da salonun ışığını gece 1-2'lere kadar, 12'lere kadar açık bırakıyorsanız o kendini maalesef gecede hissetmeyecektir. Buna özellikle dikkat ediyorum. Parantez açıyorum. Gece olduğu zaman hiçbir ışık görmeyecek. Sokak ışığı da görmeyecek, evin herhangi bir ışığını da görmeyecek. Buna dikkat ediyorsunuz. Buna dikkat edilmediği zaman maalesef orkide kendini hep gündüzde zannettiği için çiçeklenmeye geçmiyor. Camın üstünde güneş değmesin ama gün ışığı alsın. Şöyle alta koyduğunuz an o gün ışığı artık almamış oluyor. Orkidelerimizi ben koyduğum yerde tam böyle bırakıyorum. Bakın güneş vurmuyor. Camın önünde gün ışığı görüyor. Güneş vurma anlamı değil bu. Güneş vuran bir camsa perdenizi, güneşliğinizi çekin ama camın yine önünde böyle dibinde birazcık altında dursa bile bakın gölge. Aydınlık gölge. Güneş vursun demiyoruz. Güneş vursa bile Güneşi direkt almayacak. Perdeden arkasından alacak ama gün ışığına yakın yerde duracak. Bu üçünü de ben gün ışığına yakın yerde tutuyorum. Bunu unutmayın arkadaşlar.